Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Çınar. Arkadaşlar bugün yine Minecraft oynuyoruz ama ben yeniledim Minecraft'ımı. Artık yeni sürümdeyim. Ama pek bir şey değişmedi yani. <clears throat> Arkadaşlar gördüğünüz gibi pek bir şey değişmemiş. Sadece derim değişmiş o kadar. Her neyse bugün efsanevi harita gezilerimizin 3. bölümündeyiz arkadaşlar. Hadi devam edelim. İlk olarak size yol gezerlerime yaptığım böyle şeyler var. Tapınak gibi bir yer var. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra bunları tabi Nether'dan getirmem lazım. Portal yaptım. Oradan getirdim. Yağmurdan etkilenmesinler diye de oraya öyle bir yer yaptım. Her neyse burada da işte benim Nether yerim var. Şimdi ışınlanıyoruz. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda Nether'dayız. Benim bir tane Nether tarlam olacak. Aha, Nether tarlam orada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Nether şeylerim var, mantarlarım. Burada büyüyorlar gördüğünüz gibi. Her neyse ondan sonra evimize geçelim. Bu arada bu video 3 dakikalık olur bence yani. Öyle düşündüm. Evet, arazi oluşturuyor. Zaten çok bir şey yapmadım. Ama ev bayağı uzun sürebilir. Kırmayayım da portalı gitmesin şey. Arkadaşlar ben bunu Nether portalını yaparken oldu ama hala sönmedi. Her neyse bu kapsüller ne diyeceksiniz? Şimdi göreceğiniz. <clears throat> Bir dakika.
Sizce bu köylü neden burada var? Hadi tahmin edin. Neden böyle burada oluyor genelde tüccar köylü, gezgin köylü, biliyor musunuz? Çünkü burası aslında benim evim. Hani ev diyeceksiniz, evimi sor, hani senin evin burada sadece iki tane kapsül, iki tane kapı ve bir tane de yol var diyeceksiniz. Fark ettiyseniz altta böyle bir şey var. Ben şurayı kapatayım. Arkadaşlar her zamanki gibi gizli geçit gibi yaptım. Bu benim ayakkabılığım pek benzememiş ama olsun. <clears throat> Burada da yukarıya çıkmak için bir tane var bulunuyor. Arkadaşlar yalnız bir şey söyleyeceğim. Bu evde gizli geçit yok. Her neyse açıyorum şimdi. Gene aynı teknolojiyle yaptım. Evet. Video 4 dakika olmuş. Her neyse. Şöyle bir kilitleyeyim mi şuradan. Ne olur ne olmaz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir kuş kafesim var. Yatağım var. Müzik kutum var. Bir dakika kasıyor oyun. Müzik kutum var. İşte şöyle müzik disklerini koyduğum bir tane şeyim var. Dolabım var fıçı olarak. Kitaplığım var. Böyle dolabım var. Arkadaşlar bu resim burada tek çok şüpheli değil mi? Ama gerçekten de öyle. Burada halay çeken zırhlarımız var. Burada şey var arkadaşlar. Bu arada ben burayı şey yapmayı unutmuşum. Her neyse. Burada sandıklarımız var. İşte burada ne bileyim şeyimiz var. Ne denir ona? Anvil. İşte burada cephanelerimiz var. Cephane. Her neyse. Ondan sonra burası benim cephaneliğim gibi bir yer. Arkadaşlar her neyse. Şimdi şöyle geçiyoruz. Arkadaşlar burada işte düşmanlarımızın kafaları var. Yani en büyük düşman her neyse gördüğünüz gibi ilk başta zombi var. Zombi öldürmesi o kadar kolay ki.
Her neyse işte ne diyeyim, iskelet kafası var. Creeper kafası var. Ondan daha güçlü Wither iskelet var. Ne bileyim hem ejderha kafası var. Ben Herobrine'in kafasını kestim. Gücü gidiyor tabii ölünce Herobrine'in. O yüzden yani şey oldu. Gözlerinin beyazlığı da gitti. Diğer mavi gözlerine kavuştu. Arkadaşlar oyun biraz kasıyor. Çok şey yaptığım için. Bu arada ışıklandırmalarda böyle. Bu bayağı fütüristik bir ev denebilir. Arkadaşlar yeni sürüm olduğu için bayağı bir kasıyor yani. Her neyse şimdi şu şaltere basıyorum. Açıldı. Burası sizce nereye benziyor? Nereye benzeyebilir bura? Söyler misiniz? Burası sizce nereye benziyor? Mutfak dediğinizi duyar gibiyim. Evet, burası benim mutfağım. İşte çamaşır, bulaşık makinem var ama düğmelerini eklemeyi unutmuşum. Bir dakikaya geliyorum arkadaşlar. Bir dakikaya biraz bekleyin. Arkadaşlar geri geldim. Çamaşır ve bulaşık makinesini düzelttim gördüğünüz gibi. Burada bir tane su içme fıçımız var. Ama yani ben bunu su içmek için koymadım. Süs olsun diye koydum. Burada küçük bir çiçeğimiz var. Gördüğünüz gibi. Abi bir yeri kırmışım arkadaşlar. Bir dakika düzeltiyorum. Arkadaşlar yeni sürüm olduğu için normal. Yani böyle şeyler olabiliyor. Kasıyor yani oyun. O kadar kasıyor ki ben nerede yani bir de video çekiyorum ya. O kadar kasıyor. Dünyanın en büyük video çekme şeysi video kaydedicisi Mobizen arkadaşlar. Ama bazı sıkıntılar da var tabi. Her neyse. Burada da benim buzdolabım var. Bu nasıl buzdolabı diyecekseniz arkadaşlar, yani gerçek hayatta böyle düğmeye basılmıyor ya.
Bizim evdekinden uyarladım yani. Basılmıyor ya düğmeye. O yüzden böyle tahta kapıyla yaptım. Değişik bir stil olsun dedim. Bu arada yerlerde klasik mutfak deseni. Gene kırmışım ben orayı. Her neyse arkadaşlar, ben şimdi yaparım. Ben merak etmeyin. Canım sıkabiliyor bazen bunları, biliyor musunuz? Her neyse devam edelim. Yani arkadaşlar yani musluğumuz var. İşte ne bileyim crafting table'ımız var. İşte ocağımız var. Hani oluyor ya şey. Normal bazı yiyecekler Minecraft'ta şöyle crafting table'a yapılıyor ya. Bu da ekmek dolabımız. İçinde ekmek var. Ama sadece bir tane. Her neyse arkadaşlar işte böyle benim evim. Şöyle kapatayım. Arkadaşlar neden böyle gizli yaptım diye soracaksanız canım çekti. Gizli geçitleri seviyorum. Her neyse arkadaşlar yukarıya çıkalım ve turumuzu bitirelim. Ama çok fütüristik değil mi? Böyle en çubuklarıyla aydınlattım. Bak yukarıya çıkarıyor bizi. Hoppay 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 hoy. Arkadaşlar bu arada şey teknolojisini kullandım. Hani var ya magma bloğu ve ruh kumu teknolojisi. Onu kullandım arkadaşlar. Böylece buradan iniyorsun. Buradan çıkıyorsun. Arkadaşlar yani neden şey yaptığını böyle yaptığımı soracaksınız. Bazen insan şaşırabilir. Sonuçta aynı yerdeler. Bu yüzden de ben böyle yaptım arkadaşlar yani. Böyle bir yer yaptım. Fütüristik bir yer. Böyle böyle. Ben bunu YouTuber olmadan önce sahte bir Minecraft'ta da yapmıştım. Böyle köylünün DNA'sını Enderman DNA'sıyla değiştiriyordum falan ama gerçekten değil. Şu düğmeye bastım ve atladım. Arkadaşlar son olarak dışını göstereyim ben size.
Böyle bir yer yani arkadaşlar. Bayağı fütüristik olduğunu düşünüyorum. Bu arada fütüristik ne demek bilmeyenlere bilgilendirmek için gelişim, yani böyle gelişmiş iş, yaşam demek, gelişmiş alan demek. Ayrıca bu teknolojik anlamına da geliyor. Varsayarsak havaları oluyor diye ben bunu fütüristik olsun diye böyle yaptım arkadaşlar. Ama gerçekten yani Nether tarlasını iyi düşündüm. Bu arada şu an yağmur yağıyor ya. Bakın yol gezerlerim etkilenmiyor. Bu arada bu sandıklarda ne var diyeceksiniz. Bir arkadaşım olur diye çarpı çubuğa bağlı çarpık mantar ve çarpık mantar var ikisinde de. Eğer zaten var ama ben de yeni kasmaya bırak. Arkadaşlar kasıyor bu bende. Heh, sonunda. Evet arkadaşlar, şeyle yol gezerlerimizin yanında bitirelim bu videoyu. Gel çocuğum. Hatta yol gezerin birine bineceğim ya. Yol gezer. Yol gezer sana bineceğim. Ayarlara girelim şimdi. Bir dakika. Bir dakika kasıyor arkadaşlar bu. Yani yeni sürüm arkadaşlar. Heh, sonunda videoya gidiyoruz.
Arkadaşlar bir dakika, şu yolgezer bir inebilir misin? La lava insene. Arkadaşlar yani, arkadaşlar gördüğünüz gibi bugün sizlere yeni yapılarımı tanıttım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bir dakika.